Merhaba değerli arkadaşlar. Ziraat Mühendisi Tarım Danışmanı kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz üzere videomuzun konusu menekşe. Menekşeleri nasıl çoğaltabiliriz? Evlerimizin vazgeçilmez güzel çiçeklerinden olan menekşeleri bugün sizlere en basit ve en ucuz yolla nasıl çoğaltabiliriz onu anlatmak istiyorum. Arkadaşlar aslında menekşeler bir yandan çok narin, bir yandan da hani hemen çoğalabilen bitkilerdir. Biz daha önceden ne yaptık arkadaşlar? Menekşelerimizin alt kısımlarından yapraklarımızı aldık bu şekilde. Birkaç tane aldık. Bakın özellikle ve bunu ben birkaç gün kadar suda beklettim ve şu şekilde bakın videoda görebiliyorsunuz. Bakın buralarda yavaş yavaş bu şekilde kılcal kökler atmaya başladı bile. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Öncelikle bu şekilde toprağımız var. Ben bahçe toprağı kullanıyorum. Siz isterseniz hazır çiçek toprağı da kullanabilirsiniz. Bu şekilde birazcık yatay şekilde arkadaşlar bakın. Tam dik koymuyoruz ve bunu bu şekilde toprağa yerleştiriyoruz. Şu şekilde. Ve aynı şekilde bunu da yerleştiriyoruz. Buradan şu şekilde hemen yerleştirelim. Ve bunu ne yapıyoruz? Ve daha erken çimlenebilmesi için hemen kullandığımız köklendirici aspirin. Arkadaşlar bir tane aspirini ikiye bölüyoruz bu şekilde bakın. Ve bunun buradan toprağa koyuyoruz. Ve mümkün olduğunca ilk menekşe çimlendirdiğiniz, hani köklendirdiğiniz zaman arkadaşlar bu şekilde küçük hani saksı almanıza bile gerek yok. Bu şekilde petlerde köklendirme yapabilirsiniz. Ve mümkün olduğunca toprağını şu şekilde nemlendirelim arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz şu şekilde biraz daha boşaltalım öyle. Ve en önemlisi arkadaşlar bu nemli sulamayı yaptıktan sonra tekrardan şu dip boğazlarının mümkün olduğunca boş kalmasın. Eğer ki buralarda boşluk kalırsa menekşelerimizin çimlenmesi olmayacaktır ve bu yapraklarda çürüme olacaktır. Zaten menekşeler genelde yapraklarından çoğaltılıyor. Önümüzdeki zamanlarda bunu da suyunu verelim hem de anlatalım. Menekşe arkadaşlar mümkün olduğunca nemli toprağı sever. Nemli ama çok fazla da aşırı su verilmesini istemez. Hani toprağı kontrol edin. Toprağınız eğer ki kuruduysa bunu sulayabilirsiniz. Ve çok fazla kızgın güneşte hani camın önüne koydunuz diyelim. Orada dışarıdan çok fazla güneş alıyorsa mümkün olduğunca oradan alın, evinizde daha serin bir bölgede açıkçası ve nemli durabilecek bir bölgede muhafaza ediniz. Tabii hiç güneş görmesin demiyorum ama ara özellikle öğlen güneşini görmesini ben önermiyorum. Onun için bu şekilde yaptığınız takdirde zaten ilerleyen zamanlarda bunların doğal kürlerini de paylaşacağım size. Bunlar daha güzel nasıl çiçek açabilir, daha iyi nasıl gelişir, onlar hakkında da ben sizlere video paylaşacağım. Bunlar için arkadaşlar takipte kalmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. İyi günler.